Merhaba arkadaşlar, kariyerin yepyeni bir bölümünden merhaba. Maça başlayalım hemen. Oyuncu kariyerimizin yeni bir, yeni bir bölümü. Bu yani çok maç simüle etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu bölüm. Ve kazandım şimdi. Yürüyorum. Bu arada ben altı numara yaptım. Bu arada şut. Yani belki videoda önce yapmışımdır, bilmiyorum. Oo. Foul var. Ve yirmi numara at şuraya, at şuraya. Neyse. Kazandık. Uy, foul var hoca. Attık. Geri ver yine. Uzaktan şutumuz. Ah. Olmadı arkadaşlar. Olmadı. Maalesef. Bu arada çok konuşamıyorum videolarda bazen. Kusura bakmayın. Buradayım. Tamam, atak yapın siz. Ya da atın ya. Yapamazlar şimdi onlar bir şey ya. Ben de bir şey yapamadım. Hayır, nereye? Ve haydi bismillah diyelim. Reklam çıkıyor sanırım. Yok be, reklam çıkmaz bu oyunda. Haydi bismillah. Başlayalım. Başlasana kardeşim. Heh. Ve serbest vuruş. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah. Şuradan bir golümüz yok mu? Hadi be, korner. Sen şaka yapıyorsun. Hadi bismillah. Aç bana ortayı. Vurayım. Vur. Sahanın dışına çıktım ya. Gol diye sevinecektim. Al bakalım. Hop. Ses gelirse kusura bakmayın. Bir de dedim annemlere video çekiyorum, sessiz olur musunuz, ama susmuyorlar işte. Sessiz olmuyorlar. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Vurdum kafayı kaleci. Hayır. Ne güzel. Gol atacaktık. Neyse. Bu arada içerisi şimdi içeriye doğru gönderdim. Çok arkaya doğru gitti top. Rakipte kaldı. Arkadaşlar.
Ee, kusura bakmayın. Ee, hadi basın ama ya. Basın ya. Ya basın ha. Defanslar çok kötü arkadaşlar. Ve kalecimiz çıkardı korner. Maçı izleyeceğim orada. İzleyeceğim. Ve doksanıncı dakikadaydık. Olamaz. Sen bana at, direkt vurayım ben ya. Ya olmadı ya. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bu bölüm bu kadardı. Bay bay.